Atölye Kazaz pilotu Kerem Kazaz ve ko-pilotu Andris Malnieks ilk defa kullandıkları Rally3 otomobiliyle İspanya'da tozu dumana kattı. Genç pilot 2024 sezonuna hızlı bir giriş yaptı.
We did a 3 days test.
Avrupa'da 3 kar ve buzlu yarış sonrası ülkemize gelerek sezonun ilk resmi yarışında Sarıkamış'ta start aldı ve Rally2 aracıyla yarışı kazandı. Ardından İspanya Süper Şampiyonası'nın ilk rallisine katıldı ve 25 Rally2 aracına alt kategori olan Rally3 Fiesta'sıyla kafa tuttu. Yarışın başlarında neredeyse tüm rakiplerini geçmişti ancak sondan bir etap öncesi talihsizlik yaşadı. Etap içerisinde otomobilin lastiği patlayınca 2 dakika zaman kaybetti. Kerem Kazaz, Andris Malnieks buna rağmen 13 Rally2 otomobili geride bırakarak yine büyük bir başarıya imza attılar. Başarılı ekibimize bu yarış en büyük destek Hindistan lastik devi MRF Lastik'ten geldi. Kazaz Malnieks'in bundan sonraki yarışı 22-24 Mart tarihlerinde Marmaris Ege Rallisi olacak.
Rally 3'te ilk yarışımdı, güzel bir yarıştı.
Lider gidiyorduk kategorimizde. Birkaç tane de Rally 2'nin önünde gidiyorduk. Güzel gidiyorduk yani. Sonda önceki etapta sol ön lastiği patlatınca çok zaman kaybettik ve liderliği kaybettik. Son etapta üçüncülükten yine ikinciliğe çıktık ama önemli değil, zaten deneyim için yapmıştık bu yarışı. O yüzden güzel bitti ve yeni lastiklerimiz de çok güzeldi.